Evet, yeni bir içerik sayfası nasıl oluşturabiliriz? Hemen buna bakalım. Ee, gördüğünüz gibi en üstte sayfa işlemlerinin altında sayfalar var. Linke tıklıyoruz. Ee, şu an oluşturulmuş sayfalar var. Listede gördüğünüz gibi. Yeni bir sayfa oluşturmak için yeni sekmesine tıklıyoruz. Yeni bize boş bir satır açtı. Hemen artıya tıklıyoruz. Evet, sayfa içeriğiyle ilgili, e, sayfanın adı, adı ile ilgili ve içeriğiyle ilgili bilgileri bu alandan dolduracağız. Hemen sayfanın kategorisini seçiyoruz. Genel kategoride. Mesela sayfa adı Merhaba Dünya olsun. Ee, anahtar kelimeler bu sayfa bu sayfayı arama motorları e, hangi anahtar kelimelerle indeks alsın istiyorsak onlara giriyoruz. Site genel yapılandırma ayarlarındaki gibi örneğin şu şekilde kelime bir virgül kelime iki virgül kelime üç gibi anahtar kelime girebiliriz. Bunda bir sayı yok. İstediğimiz kadar girebiliriz ama çok fazla girmesek <laughs> arama motorları açısından iyi olur. E, sayfanın içeriğini gördüğünüz gibi bir zengin yazı editörümüz var. Aynı Word gibi, herkesin bildiği gibi. E, buradan istediğimiz yazıyı sayfamızın içeriğine makaleyi yazabiliriz. Şöyle gördüğünüz gibi yazıyorum. Test yazım. Merhaba dünya. Bu yazıları istediğim gibi kalınlaştırabilirim. İtalik yapabilirim. Yani birçok Word'de bulunan özellik burada da mevcut. Eğer buna e, bu alanı, şu alan bana yetersiz geliyorsa makaleyi yazarken, eğer sıkılıyorsam bu alanda daha geniş göstermesini istiyorsam şuraya full screen. Full screen'e tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi diğer bölümleri kapattı. Normal sayfa düzenimizi açtı. Yaz bu şekilde istediğimiz gibi e, düzenleyebiliriz. Yalnız bir şey göstermek istiyorum çok kısa. Şimdi şöyle bir yazı, şöyle bir cümlede Enter yaptığımda gördüğünüz gibi şurada bir boşluk kalıyor şu arada. Eğer bu boşluğun kalmamasını istiyorsak klavyeden Shift tuşuna parmağımız basılıyken Enter'a basarsak hemen altına iner gördüğünüz gibi. Bu da önemli bir konu. Ee, tekrardan bunu bu moddan çıkmak için tekrardan yine aynı full screen'e tıkladığımızda tekrar bu moddan çıkılmış oluyor. Ee, eğer bu sayfa içeriğine herhangi bir link eklemek istersek yazıyı veya resmi şu şekilde tarayıp seçiyoruz. Gördüğünüz gibi insert edit link yazıyor. Şu zincir resmine tıkladığımızda E, U R L'yi yazıyoruz. Yani adresi yazıyoruz. Buraya tıklandığında link verdiğimiz adrese ziyaretçi gidebiliyor. Yazı karakterlerini ve çeşitlerini de değiştirmek için renk, karakter gibi. Gördüğünüz gibi font, font boyutları var. Buradan on sekiz dersem büyüdü hepsi. Yazı çeşitleri var. Nasıl, hangi çeşit yazı kullanmak istiyorsak, hangi tipi kullanmak istiyorsak seçiyoruz. Eğer bir resim veya video eklemek istersek de mesela YouTube'daki bir videoyu linkini şuraya, e, ekleyerek sayfa içeriğine dahil edebiliriz. Hmm, Sayfa ile ilgili hemen aşağı inelim içeriği doldurduktan sonra. Gördüğünüz gibi sayfa U R L, resim gibi alanlar var. Buralar boş. Bu sayfa kayıt edildikten sonra bu işlemleri yapabileceğiz. E, şimdi şu şu an, e, şurada slide diye gördüğümüz alan, bu sayfa gösterildiği zaman, e, bu sayfanın üzerinde slide gözüksün mü? Eğer gözüksün istiyorsak bunu işaretliyoruz. E, soldaki blok gözüksün mü sütun? Eğer gözüksün istiyorsak işaretliyoruz. E, bu galeri çağrısıysa, e, modül çağrıları ile ilgili bir konu. Bunlara ileride modülleri çağırırken nasıl çağıracağımıza bakacağız. Şu alanda ise sayfamızın toplam kaç kere ziyaret edildiğini görüyoruz sayfa yayına başladıktan sonra. Şimdi kaydetmek için OK dedik ve gördüğünüz gibi sayfa adı Merhaba Dünya oldu. Anahtar kelimelerini bize gösterdi. Sayfa için site içerisinde bir erişim U R L'si oluşturdu. Ayarlar sol blok aktif gördüğünüz gibi. Şu an sayfamızı oluşturmuş olduk. Tekrar eğer bu sayfayı düzenlemek istersek yine sayfalardan yine artıya tıklıyoruz. Yeni kayıt yapar gibi. İstediğimiz bölümleri düzenledikten sonra gördüğünüz gibi OK tuşuna basıyoruz ve düzenleme işlemi bitmiş oluyor. Ee, bir sayfa oluşturma işlemi bu kadar. Ee, bir de sayfalar iki, varyasyon iki var, onu da göstereyim. Örneğin sayfaları, bir sürü sayfanız var burada. Bu bir sürü sayfanın kategorilerini değiştirmek istiyorsunuz. Belirli kategorilere çekmek istiyorsunuz sayfaları. Şimdi hepsi için buradan gelip artıya basıp buradan kategorisini seçmek, sonra OK demek zor, zahmetli olabilir belirli bir sayfa sayısından sonra. O yüzden ikinci bir varyasyon var sayfalarla ilgili. Sadece bu işleri kolaylaştırabilsin diye ikinci varyasyonda sayfalara tıkladığımızda gördüğünüz gibi sayfaların adlarını gelen listede toplu halde değiştirebiliyoruz. Merhaba Dünya bir, mesela ürünler bir gibi değiştirebiliriz. Veya işte, e, genel yapılandırma ayarlarını buradan yapabiliriz.
Ve tek sayfada bu işlemleri yaptıktan sonra sadece bir kere kaydet dememiz bütün ayarların kaydedilmesini sağlıyor. Evet, sayfa işlemleri bu kadar. Bir sonraki videoda üst menüye bakalım.